Yürü git lan. La oğlum yürü git diyor sana. La oğlum yürü git. Lan neden hala gitmiyorsun? Doktor sadece kusma kabı veriyor. Diyor ki camları aç lan.
Haru
O da diyor ki camlar zaten açık. Senin annen bir melekti yavrum. Onun gibi bir şey olsa gerek. Aa, yıldız kaydı. Umarım bize değil. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Brothers A Tale of Two Sons'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu büyük ork gibi olan devle karşı karşıya kalmıştık. Ve ben büyük abi olarak bunu çekmem gerekiyor ama gördüğünüz gibi ortadaki çukur açılmamakta ve zorlanıyor. Ve etrafında zincirler var. Büyük ihtimal onlarla ilgili bir şey yapabilirim. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Hemen koşturmam gerekiyor. Ayı gibi kendine vuruyor. Tarzan gibi kendine vuruyor. Oğlum gelme lan. Gelme lan. Lan gelme oğlum, nereye? Aha buldum bu sefer. Abi malın önde gideniymiş ya lan bu. Çok güzel. Zaten orayı kırmıştı dikkat ederseniz. Gelip şimdi bu zincirleri kırması gerek. Abi bu kadar da korkusuzluk olmaz. Öyle anam gelecek. Gel gel buraya gel. Gel gel gel. Gel. Aferin gel. Oh bunu da kırdı. Burası gitmedi. Oğlum niye gitmedi lan? Dur dur. Dur lan dur. Yeah, bir dakika dur. Sakin ol. Küçüğüm ben, dur. Küçüğüm ben, bir sakin ol. Sakin ol. Ah buraya geleceğim, buraya. Buradayım. Hey. Gel buraya koca şey. Aa düştü. Kapıyı kapat. Aa üstüne kapanmıyor. Oğlum abi niye yavaş geldi lan? Kimi çağırıyoruz lan? Beni mi çağırdı? Bir dakika. Ellerle tutunuyor. Elleri mi bırakacağız? <laughs> Yürü git lan. La oğlum yürü git diyor sana. La oğlum yürü git. Lan neden hala gitmiyorsun? Olay git. Aynı anda yapmamız gerekiyor tabii ki. Bu işin oyunu. Hop. <laughs> Aa, lanet olası ork. Ork mudur, dev midir? Dev orku mudur? Bunlar iyi. Bunlar iyi dev. Bunlar iyi dev. Hop. Adam bizi parmaklarıyla taşıyor. Orta parmağıyla taşıdı bizi. Hatunuyla beraber. Teşekkürler. Hakikaten teşekkürler. Canımızı, hayatımızı, her şeyi sana borçluyuz. Size borçluyuz. El ele tutuştular. Ben dedim ki ben buraya nasıl gideceğim? Aa, düşündü düşündü ileri git dediler.
Beshomaru, Beshoya.
Beşemaru, Beşora.
Anlamını bilmiyorum ama geri dönüp bir daha öpelim şunları.
Beshomaro, Beshomaya.
Beşamaya beşamalo. Bu ne diyor? Ha, bu da bunu gösterip duruyor. Dur çıkarma. <laughs> Elinden hemen kestim çıkartırken. Tamam gidiyoruz hacı. Buradan gidiyoruz. Görüntü harbi çok iyi ha. Acaba şimdi hangi maceraya atılacağız? Bu arada babamız hala ölümle cebelleşiyor galiba. Doktor ne yapacak? Çıkardı hep. Ne yiyor ki bu adam zaten? Ne yiyor da çıkartıyor o ayrı konu. Doktor sadece kusma kabı veriyor. Diyor ki camları aç lan.
Haru Sari.
O da diyor ki camlar zaten açık. <laughs> Ne dedi abi? İleri gösterdi ama. Babayı gösterdi ki amacımızdan sapmayalım diye. Ben orada oyun oynuyorum resmen. Orklarla morklarla. Yıldızlar çok güzel. Aa, yıldız kayıyor. Yıldız kayıyor, bu demek ki oyunu bitireceğiz. Yok abi, çok ayrı bir yerlere geldik şu an. Güzel. Ormanın içinde kamp yapıyoruz. Bundan güzel ne olabilir ki? Kardeşimizle beraber, yalnız kardeş... Orada gözler var. Orada gören gözler var. Kurt mu lan onlar? Yapmaya başladılar zaten. Bir dakika.
Nai.
Oluyor herhalde güzel. <laughs> Oyundan gelmiyor, benden geliyor. Kıps.
Hemo.
Kalk lan çocuk. Uykun ağır senin. Ağır uykuyla geliyorsun. Uykun da ağır, kendin de ağırsın küçük olmana rağmen. Şimcik. Küçük kardeş ne yapmaya çalışıyor onu anlamaya çalışıyorum. Bir şey yapmıyor, tamam. Evet, etrafta kurtlar var. Öldüm. Benim kurtları savuşturmam gerek. Nasıl savuşturuluyor? Aha. Savuşturmayı öğrendim. Git lan kurt. Git buradan. Git buradan pis kurt. Git lan. Kardeşime saldırmayın. Adam mısın lan? Yakarım he. Vallahi yakarım. Burada gözler var mı lan? Oğlum buralarda saklanmış kurtlar olabilir, gidin. Tehlikeli çünkü göremiyorum ki. Yürü git lan. Eğer oradaysan. Oğlum etrafta koşturan kurtlar varmış gibi geliyor.
2-3 kurt mu vardı? Çalılardan çıkacak da öpecekler diye korkuyorum. Gidin lan. Gidin lan buradan. Oo, adam asmışlar lan. Adam asmaca oynamışlar. Aa, kurt geliyor. Lan ne saçma bu ya. Ben böyle saçmalık görmedim hacı. Yürü git. Allah'ım yarabbim. Yaklaşmadım bile ya. Köpeklere yaklaşmadım bile. Siz görmedim sanmayın lan. Çıkın lan oradan. Siz kim köpeksiniz lan? Yürü git. Korkuyorum da he. Alan sipsiyah bir şey de görünmüyor. Oğlum bunlar tehlikeli lan. Yürü git. Yürü git dedim lan. Oğlum çimenden gelen var. Yürü git. Pislik köpük. Burada adam asmışlar. 3 tane hem de. Oyun çok saçma ya. Yavaş yavaş. Yaklaşma lan dedim sana. Şu köpeklerden kurtulalım artık. Canım sıkıldı. Isıracaklar şimdi bir yerlerimizi. Mezarlığa geldik bu arada. Lan niye attın onu?
Ata.
Mezarlıktayız ama o tarafa gitmemiz gerektiği söylendi. Abi tarafından. Ha, burada bir şey var. Bir dakika, kamera açısını düzelteyim. Mumlu bir şey var burada. Ne yapıyoruz? Dua mı ediyoruz? Ha, bu şey gibi. Bizim annemiz lan. Senin annen bir melekti yavrum. Onun gibi bir şey olsa gerek. Aa, yıldız kaydı. Umarım bize değil. Ben buradan nereye gitsem ya? Gel benle gel. Başımın belası küçük kardeş gel. Gel seninle maceraya çıkalım. Zaten deminden beri çıktığımız şeyin adı macera.
Da.
Burada bir şey yok ve mezarlıkta niye biz seninle geziyoruz ben onu anlamış değilim. Ha. Ha ha ha. Burada bir şey var. Aç lan kapıyı.
Harbi açıyor lan biri. Amca mı, abimi, abla mı? Büyük kardeş konuşsun, bırak.
When hadi ari?
Ha, amcaymış. Amca ben buraya gideceğim. Diyor ki mezarlıktan geçmen gerek diyor. Ha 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 diyor, mezarlıktan geçmelisin diyor. Tamam lan yeter. Peki mezarlıktan... Aa, burayı mı açacağım bana? Küçük kardeş. Küçük kardeş önünü kes adamın. Adamın önünü kes. <laughs> Kesme lan kesme, açamaz maçamaz. Bakta kalırız oyun. Sonra görürüz hepimizi. Teşekkürler.
Tai.
Ya bir yer geçecek yer bıraksaydın. Minnettarlığımızı gösterelim ona.
When hadi Ariya?
Oradan gittiğimde her şey olacak mı? La git. Tamam. <laughs> Kızmana gerek yoktu ki. Anam köpek yine geldi.
Nai Atadia.
Nayı geri. Oğlum köpek koşturuyor. Bunların gözleri niye yeşilmisi? Kardeş düşme. Oğlum köpek geliyor, atlamak zorundayız. Tut elimi. Tuttum abi. Valla. Alan ulan çocuk yüzme bilmiyor ki. Sırtıma bin. Tamam abinin sırtına bindin. Bir şey olmaz. Abin şimdi seni koruyacak. Derdim ama yok. Oh. Bu ışıklara değmiyor. Oğlum köpek balıklarım var lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Korkunç korkunç sahneler veriyorsunuz. Abo. Abo gidiyoruz şelaleye doğru. Ha şelaleye gitmedim lan. Buraya çıkmak var ya o kadar iyi oldu ki. Bilemezsiniz. Vallahi o şelalenin köpürmesi. Bilemezsiniz abi bu duyguyu. Gel benimle kardeş gel. Gel şuradan bir denizi izleyelim. Gel şelaleyi izleyelim. Senle.
Ya.
Ya bir sus.
Atta.
La sus. Neyse tek abi baksın. Gerçekten güzel diyeceğim ama hiçbir şey gözükmemekte. Gel o zaman. Buradan gitmemiz gerektiğini söylüyor bana. Kamera açısını düzeltmeden hiçbir yere gidemem ilk önce. Kamera açısını düzeltelim. Ha, peki. Peki. Şimdicik bu ağaç ikimizi de alır mı lan? Ucuna doğru şey gözüküyor. Bir dakika. Tek tek yapmayı planlasam ne olacak? Ağaç yıkılmaya başladı zaten gördüğünüz gibi. Lütfen. Yay. Yay. Ve burayı da atlarsam çok güzel bir şekilde kurtuldum. Güzel. Şimdi küçük kardeşi götürmekte. Yani temel amaç küçük kardeşi götürmek. Umarım onu da sağ salim ulaştırabilirim. Of. Hayır, hayır. Aa, abi de atladı ardından. Demek ki bu sahne gerekiyormuş. Ben de düştük zannettim. Kardeşim. Oğlum. Oğlum. Oğlum yetişemiyorum ki sana. Lan şelaleden düşeceğiz ha. Waterfall. Tutun lan. Ben basıyorum tuşlara ama kendi tutunuyor galiba. Ara sahne olduğu için. Güzel kurtuldu o. Bizim düştü mü lan? Aa, düşmedi. Abi burada. Abi tuttum diyor. Diyor dalı tut diyor. Bizimki uyanmadı ki daha. Beyefendi uyan artık, sabah oldu. Ne şey çıktın ya. Tutun ona. Tamam abi geliyorum. Lan geliyordum da aa, sülük gibi düşüyorum aşağı. İyiyim abi, bir şey olmadı tamam. <laughs> Bir dakika. Siz kim köpeksiniz lan? Ellere bak. Ağaç adamlar. Ağaç elli adamlar. Umarım bir şey yapmazlar. Oha lan, el attı ya bana. Bak sülük gibi gideceğiz. Oba sülük gibi. Bir dakika yalnız ben olayı çözdüm galiba. Yukarıdaki karakter oynuyor mu? Aynen öyle oynuyoruz. Yukarıdakiyle de oynayabiliyoruz. Demek ki benim oradan direkt yukarı çıkmam mantıksızmış. Bunu oynatacağız. Yani yukarıdaki büyük kardeşi oynatıp küçük kardeşi oradan geçirmeye çalışıyoruz. Güzel bir kurtarma görevi ha aslında. O nasıl parmak? Kaç? 3 parmağınız var ya. Abi lütfen düşürme beni. Valla kurbanın olan düşürme beni. Oo, çok sıkıntılı. Ortadan geçeceğiz galiba. Galiba. Acayip sıkıntı. Değmeyin lan. Ulan 3.50 durun lan. Ulan 3.50'ler. Ulan 3.50'ler. Ulan 3. 3.50 mi? 3 parmaklılar. Ulan 3 parmaklılar. Rahat durun lan. Oğlum az kaldı lan. Oğlum hayır. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Tuttu ve aşağı attı. Neyse ki abi de geldi. Oğlum hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Oh. Tuttum ya la. Kardeşim aşağı doğru boğuluyordu gördüğünüz gibi ve onu tutarak yukarı çıkarmayı başarıyoruz herhalde. Değil mi? Güzel. Onu yukarı çıkarmayı başardık. Peki bundan sonra bizi neler bekliyor? Uyan lan uyan. Uyan. Seni kurtardım. Sen uyudun. Haberin yok. Abi sağ ol diyor. Ne demek? Küçük kardeşimizi her zaman koruruz.
Güzel. İyice iyice sisi basın. İyice sisi basın oyuna. Görmeyelim bir şey. Neyse. Suda mı yükseliyor? Ne oluyor lan? Başım dönüyor lan, bir şeyler oluyor. Neyse. O zaman diğer bölümde devam edelim bu maceramıza. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.